Rüyada çağrı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çağrı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çağrı görmek. Çağrı bir çağrıcının insanları hayra çağırdığını yahut onları bir şeyden uyardığını görmek, hakka uymaya, yola çıkmaya, makam sahibi birisi tarafından çağrıldığını görmek, bir vazife verilmesine, ayak takımının çağrısına icabet ettiğini görmek, zillet ve sıkıntıya, gökten. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.